Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda dişi salmamızda buradaki herhangi bir erkeklerden bir iki tane, belki de 3 tane erkeğimizi alıp dişilerin salmasını atacağız. Yeni eşleme yapabiliyor muyuz? Onları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Veya eş değişikliğini düşündüğüm kuşlar var mesela. Onlarda bir eş tutturması deneyebiliriz. Özellikle burada 20 numaralı erkeğimiz var. Bunu kesinlikle salma kafesi atmayı düşünüyorum. Başka şu anda kontrol ediyorum arkadaşlar, eşi olmayan erkeğimiz var mı diye. Burada bir yeşil erkeğimiz var. Eşi var ama boş yumurtlamışlardı. Bu erkeği alıp bu salma kafesi atarsam kesinlikle bir hareket beklemeyin. Çünkü bu karakter olarak baskın bir hayvan değil arkadaşlar. Dişilerin yanına attığım zaman da pısırık kalacaktır ve çok fazla hareket edemeyecektir. Bu yüzden de dişiler bunun üstünde çullanmaya başlar ve kendine olan özgüveni tamamen yitirir. Bu sefer eşe attığımız zaman da eş tutma ihtimalini düşürmüş oluruz. O yüzden bunu salma kafeste eş denemesinde görmeyeceksiniz. Onu bir net söyleyeyim sizlere. Hangilerini görebiliriz arkadaşlar? Bu 61 numaradaki erkeğimizi düşünmüyorum. Onun zaten sarı yüzlü dişisi var. Bunun da dişisi var ama bunda belki eş değişikliği yapabiliriz arkadaşlar. Başka nerede var? Dediğim gibi bu erkeğimiz var. Bunlar da deneyebiliriz. Şu anda aklımda olanlar bunlar ki 25 numaradaki erkeğim de var. Bizim Samet abinin getirdiği erkek. Hayvan yavaş yavaş kendine geldi arkadaşlar. Verdiğimiz takviyelerle bakın yaptığı kurlar, duruşu muruşu artık tam anlamıyla bir jumbo duruşuna geldi. Geldiğinde bayağı bir böyle bu da pısırıktı. Ortama alışma süreci vardı. Ortama alıştı. Vitamin takviyelerini de geçtik. Şu an kendine geldi diyebilirim arkadaşlar. Burada da yeşil şov erkeğimiz var. Bunun kendi dişisi de var. Bunda da eş değişikliği yapmayı düşünüyorum. Çünkü verdikleri yavrular da çok çok güzel geliyor arkadaşlar. Yani renk olarak olsun, kalıp olarak olsun, kafa yapısı olarak olsun çok beğendiğim şekilde yavrular veriyorlar. Bakın mesela en son yavrusu da bu. İlk tüyüne girdi arkadaşlar, daha 3 aylık anca ve deli dehşet kur yapmaya başladı. Bakın öndeki renk geçişlerini görüyor musunuz? Böyle yeşilli mavili. İlk tüyüne girdiği için renk değişikliği oluyor büyük ihtimalle kuşumuzda. Rengi bu arada bunun mordu. Mordan böyle mavili, yeşilli, yine morlu bir rengi var. Önde ışık önden vurmadığı için net bir şekilde göremiyorsunuz ama çok güzel parlayan bir rengi var. Cinsiyetli erkek bu arada. Bunu o yüzden eş atmayı çok düşünmüyorum. Belki başka hoşumuza giden kuş olursa onu deneyebiliriz. Benim ilk olarak denemek istediğim, demin de söylediğim gibi 20 numara arkadaşlar. Bunda bir eş denemesi yapmak istiyorum. 27 numaramızın yumurtaları vardı. Dişimizin geldiğinden beri yumurta alamadığımız bir dişimiz arkadaşlar. Yavru alamadığımız daha doğrusu, pardon. 61 numaradaki erkeğimizin normalde kendi orijinal eşi. Daha önce de yavru vermişler. Bizim burada vermediler. 3 kere kendi erkeğiyle kuluçka geçirdi. Yumurtladı, yavruları çıkarttı, yavruları öldürdü. Yumurtladı, yumurtaları kırdı. Burada da gene aynı şekilde arkadaşlar yavrusular çıkmaya yakın yumurtaların hepsini kırdı. Videoya başlamadan önce de ben dişiyi aldım. Salma kafesi attım. Dişinin de şöyle bir ahlakı var arkadaşlar. Hatta ilk geldiği zaman da kutudan çıkarırken video çekmiştim. Hatırlarsınız belki. Bayağı bir oldu arkadaşlar. Bir seneye yakın olmuş mudur bilmiyorum ama yok. 8 ay falan olmuştur büyük ihtimalle. 8-9 ay belki olmuştur. Belki bir sene de olmuştur. Şu an net hatırlamıyorum. Kutudan kaçtı, uçtu uçtu yere düştü. Hani yavaşça indi daha doğrusu. Yerde kanatlarını açtı böyle. Hayvan bir an ölüyor sandım yani. Şimdi aynı arkadaşlar, elinize alın.
Bırakın. Direkt bağırmaya başlıyor. Kanatları açıyor ve böyle kendini yavaş yavaş yere bırakıyor. Şimdi yeni yeni toparlandı bakın. Bir 10 dakikada falan sabit şekilde yerde duruyor. Şu yerdeki gri kuşumuz. Bunun da böyle bir problemi var. Ama halledeceğiz. Burada mesela 16 numaradaki erkeğimiz var. Buna bir eş denemesi yapabiliriz. Bu da gayet güzel bir erkek oldu arkadaşlar. Renk olarak ciddi anlamda çok çok iyi. Kanı da çok büyük olmasa da idare ediyor diyebilirim. Şimdi erkeğimizi dilerseniz bir alalım. Şimdiye kadar hepsi bir arada değildi bu kadar dişinin. Ve erkek de atmamıştım. Tepkileri ne olacak bilmiyorum. Aslında biraz daha yırtık erkek atsam daha iyi olur. Yırtık derken hareketli. Erkeklere bile kur yapacak ayarda bir erkeklerimiz olsa daha iyi olabilirdi. 17 numara olabilir. 27 numara olabilir. Onun haricinde bir tane nerede o? Yeşil. Bu. Bu kesinlikle arkadaşlar. Bunu olmazsa deneyebiliriz bile yani. Belki hoşumuza giden başka kuş varsa dişlerden anlaşırsa eş bile yapabiliriz yani. Problem değil bizim için. Sen gel bakalım. Ters elime geldi, yakalayabileceğim mi? Birinin burnunda su kaçtı içerken hapşurmaya başladı. Sesi geliyordu büyük ihtimalle size de. Gel bakalım. Senin kursağın çok dolu değil. Niye fazla yemedin mi sen? Yeme oğlum. Hatta şunu da şöyle bir fotoğrafını çekelim. Kapak fotoğrafını da kullanabiliriz arkadaşlar. Rengi çok güzel bu kuşumuzun da. Renk cidden çok güzel arkadaşlar. Renk geçişi aşırı güzel. Bu yeşille maviden geçişi çok hoş duruyor göğüs kısmında. Ve erkeğimizi gönderdik. Bakalım. Bekleyelim. Hop lan geri dışarı çıkma. Kapağı kapatayım. Ben biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Hatta olmazsa yeşil de mi atsak acaba? Yeşil de atalım. Ortalık iyice bir şenlensin mi yoksa öyle mi yapalım? Bakın mavi dişi şu anda yanaşıyor. Orada bir tane mavi dişi var. Bakın yan yana duruyorlar. <laughs> Yanında durdu, dişi yem yemeye başladı. Ben şu erkeği atacağım ya. Vallahi aklımda kalmasın. Çünkü bunun hallerine, hareketlerine güvendiğim bir kuş. Gel bakalım. Gel oğlum. Epey de bir dişi var bu arada. Bakın mavi dişi gitti şu anda o erkeğimizin yanına. Epey de bir dişi var salma kafesimizde. Bu daha da hareketlendirecektir diye de düşünüyorum. Evet şu anda ciddi şekilde kurlaşmalar başladı. Çiftleşmeye müsaade etmeyeceğim çiftleşmelerine arkadaşlar. Çünkü zaten kendi kendilerine bile kızıllık yumurtalar atıyorlar ki. Tekrardan yumurta yapmasınlar istiyorum. Yürü. Bunu ne ara hallettin? Elime pisledi. Şimdi kapağı açsam bir şey olmaz herhalde ya. Kaçmazlar diye düşünüyorum, bakalım. Bunlar bayağı bir yanlaştılar. Olurlar mı? Olurlar arkadaşlar. Niye olmasınlar? Hadi yavrum. <laughs> Erkekler o kadar erkeklik. İşin içine gitti, iki erkek birbirini buldu, birbirine kur yapıyorlar. Mavi dişimiz çok güzel olmuş bu arada. Mavi dişi de kuluçkadan kaldırmıştık. Mavi dişi bu arada sarı yüz erkeğimize tutuldu arkadaşlar. Yeşilin yüzüne bile bakmıyor. Şu gride yumurta var. O yüzden kabarık duruyor. Yakında yumurtlar büyük ihtimalle. Hatta onu ayrı kafese bile alabilirim. Yumurtayı yaptıktan sonra belki ayırırız arkadaşlar. Bakalım.
%100 yumurta var. Ben onu kontrol ettim çünkü popo kısmında yumurta net bir şekilde hissediliyor. Karşıdaki griden bahsediyorum bu arada. Kafese yeni attığım gri dişimiz de yukarıda bakın. Kalp krizi geçiriyor dediğim var ya, buydu. Gri ile bu erkek de çok güzel olur da gri'nin ahlakı kötü arkadaşlar. Hani yavru yumurta yumurtluyor, sıkıntı yok ama sonu yok yani, öyle diyeyim ben size. Sonu olmayınca da bizim işimize yaramıyor. Çok iyi anlaşacaklar gibi duruyor arkadaşlar ve renk olarak da çok uyumlu oldular bu arada. İki de bizim şov dişimiz vardı, kral, hatırlarsınız belki, yeşil. Asker yeşil, çok tatlı bir yeşili vardı arkadaşlar. Onun kızı arkadaşlar. Erkek ayarında duruyor zaten. Normalde kırık bir kuş. Ama kalıp olarak olsun yuvanın en iyi dişiydi zaten. O yüzden kendimize ayırdık biz bunu. Ve baskın bir kuştu. İlk kuluçkadan sonra kendine geldi artık, hani baskınlık falan şey yapmıyor. Her erkekle eş tutabilecek duruma geldi arkadaşlar. Karakterini değiştirdik az da olsa. Bizim de işimize bu şekilde yarıyor zaten arkadaşlar. Hani eş attığımız gibi direkt çiftleşsinler, yumurtlasınlar istiyoruz. Çok fazla beklemek istemiyoruz. Yaptığımız bakımlar da, uyguladığımız yöntemler de hep bunun üzerine zaten. Şu anda başarılı da gidiyoruz zaten. <laughs> Erkek terledi orada. Bu erkeğimiz yanaşamadı daha kimseye. Karşıdaki yeşillere yanaşsalar güzel olur aslında. Bakın mesela o yeşilin dişisi arka taraftaki yeşil arkadaşlar. Sarı yüzümüz. Öndeki Muharrem'in sarı yüzü. Arkadaki bizim kendi sarı yüzümüz. Onlar da net değil, şöyle gözüküyor zaten. Sana bir bakalım mı? Gel. Hoplaya zıplaya gidiyor ama neyse birazdan kontrol ederim ben sana. Erkeğimiz burada yavaş yavaş yanaşmaya başladı arkadaşlar. Bu erkeğimizi buradan yollamamız lazım. Ve bu bizim için şu anda bulunmaz bir nimet. Hangi konuda arkadaşlar? Şimdi dediğim gibi yeni eşlemeler yapmak istiyoruz diye söylemiştik. Dişilerimizin de zaten hepsi aynı kafeste olduğu için erkeklerimizi sıra sıra getirip burada deneyebiliriz. Denedikten sonra da bakın mesela anlaşıyorlar. Bu hayvanları ben alıp kafeslere atsam, ayrı bir kafese atsam direkt yavru yumurta verecekler arkadaşlar. Vermeme şansları yok. Çünkü dişi ciddi anlamda yanmış. Erkek zaten erkeklerde eş seçme gibi bir huy yok genelde. Nadir de olsa çıkıyor. Bazıları renk seçiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi gayet güzeller. Hop, bir tane beyaz düştü aşağıya. Ya renkleri var ya, bayağı bir hoşuma gitti bu arada. Renk uyumları çok hoş duruyor. Bu akıllı yemliğin kapağını da hiç sabit tutmuyorlar sağ olsunlar. Erkeğimiz griye yamalanmaya çalışıyor ama gri'nin onda çok gözü yok gibi. Biraz daha oylarsa belki olur. Gri zaten yeni bir şok atlattı. Sen aşağı gel bakayım oğlum. Heh, aşağı git, şuralarda biraz dolaş ya. <laughs> <laughs> Bu dişi ciddi anlamda yanmış arkadaşlar. Kovalıyor yani. Ha, sarı dişi gitti şimdi eşimizin yanına. Onlara bakalım. Bakın bu renkteki eşlemeler de güzel oluyor ama bunlardan çok fazla iyi yavru çıkmaz bu şekilde. Dişi genleri gayet güzel ama dediğim gibi arkadaşlar sağlam yavru almak için erkeğe sağlam bir dişi atmak lazım. O dişi de bu dişi değil. Yani bu erkeğimizin dişisini tekrardan söylüyorum. Şu köşedeki sarıyı su yeşili dişimiz arkadaşlar, en arkadaki. Bu dişimiz jumbo bu arada. Dişi bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor var ya. Hiç rahat durmuyor. Sarı da tutuldu eşiler bu arada. Sarı da beğendi. Şu köşedeki dişimizde yumurta var. Demin de göstermiştim zaten, duruştan belli. Olmazsa videodan hemen sonra ben yumurtayı çıkartayım. Kendi çok fazla yorulmasın. Kendini de yormasın arkadaşlar. Daha rahat olur hem. Şunu koşuya baksana. Sizin de böyle bir imkanınız varsa, hani bu kadar büyük salma kafesi olmasına da gerek yok. Ne gibi arkadaşlar? Çift tane kafes olabilir. Çift tane kafeslerin de boyutları genelde bu bizim üretim kafeslerimiz kadar. Yani maksimum 3-4 tane dişi koyun o kafese. Yanına da bir tane erkek atın. Öyle öyle eşlemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Sarının rengi bu arada çok güzel. Lutino da değil, albino da değil arkadaşlar. Kremino diye geçiyor yani sarılı beyazlı. Ne tam sarı ne tam beyaz yani. İkisinin de arası. Öyle söyleyeyim. Mutasyonlarda Kremino diye geçiyor. Kremino DF hatta. Kremino tam anlamıyla olması için de gözlerinin kırmızı olması lazım. Bu Kremino DF diye geçiyor. Yürüyüşü beni öldürüyor bu arada. Yani <laughs> şuna baksanıza. Lan bir durun da poz çekeyim lan. Sabit de durmuyorlar. Aha, dişiler birbirine girdi. Bizim diğer erkek nerede? Valla diğer erkeği sadece diğer erkeği atmış olsaydık çok fazla bir hareket olmayacak. Şu an o gözüküyor arkadaşlar. Erkek aslında o maviye tutuluyordu ama yine aşağıya hadi bakayım. Heh. O da karşıya gitti. Bakın en sondaki dişiyle anlaşırsa o dişiyle de eşe atabilirim bu arada bu erkeğimi. O da güzel yani. Bakın şu an kendi dişisinin yanına gitti. Onu gözü görmüyor şu anda bu arada arkadaşlar. Erkek kaçacak yer arıyor. İyice yoruldu çünkü. Güzel. Erkeklerimizin keyfi yerinde, dişlerimizin de keyfi yerinde. Sadece keyfi yerinde olmayan bir tane dişimiz var ki o da köşedeki gri dişimiz arkadaşlar. Videonun hemen sonrasında dediğim gibi ben o yumurtayı çıkartacağım. Dişiyi de büyük ihtimalle ayrı bir kafese alırım şimdilik. Şu anlık. Onu da alacağım yer tahminen şu 29 numara olabilir. Çünkü o dişimizde de yumurta sıkışmıştı. İkisini de burada güzel şekilde yem takviyesi yapıp eski sağlıklarına kavuşturabiliriz arkadaşlar. Mesela 10 numaraya da alabilirim o dişimize. 10 numaradaki dişimizde bir tane Japonesimiz var. İnşallah kızgınlık yumurtası yapmaz. Yuvadan da çıkmıyor kendisi. Bakalım. Hemen videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben İşlerimi halledeyim. Hemen videoyu da yüklemeye koyayım. Bugün inşallah sizlere videomuzu seyrettiririz. Hepinize şimdi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu arada şurada da bir tane yumurta var. Onu gördüm. Aşağıda yazan olacaktır büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın.